Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü arızalı ürünümüz yine mt125. Kronik voltaj yükselince ekran gidiyor. Hemen bir testini yapalım. Evet. 13.7 voltta gitti bu. Normalde daha 13 voltta da gidenler oluyor. Tekrardan düşürüyoruz, düşürüyoruz. 13 volta geldi. Açıldı. Bu bir kronik sorundur. Bu göstergelerin hemen hemen hepsinde var. Tuşlarını kontrol ediyoruz. Tuşlar çalışıyor. Şimdi bu arızayı gidereceğiz. Ve ledleri galiba beyaz olacak. Böyle istedi müşterimiz. Şimdi tamiratını gerçekleştireceğiz. Evet arkadaşlar, ledlerimizin değişimini yaptık zaten. Eski ledlerimiz de burada kötü olmuş. Gördüğünüz gibi shift light'larımızı kırmızı yaptık. Değişik olsun diye. Müşterimizin de tabi onayını aldık. Şimdi ekranımızı takacağız yerine. Evet arkadaşlar, tamiratımızı gerçekleştirdik. Şu anda error hatamızı kapattık. Şu anda voltajımızı yükseltiyorum. Bakalım gitme olacak mı? Önce 13 kusurlarda gitmişti. Evet. Şu anda 15.5 oldu. 15.5, hala bir gitme yok. Ki zaten gitmez. Ve motorun voltajı da 14.5'u maksimum 15'i geçmemesi gerekiyor. Ki zaten bunu da geçerse motorda başka bir sıkıntı var demektir. Yani tamiratımız başarılı bir şekilde. Şimdi kilometremizi ve shift light'larımızı deneyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi shift light'larımız da gayet güzel bir şekilde. Buradaki titreşim kameranın yenileme hızıyla alakalı. Shift lighter bence kırmızı iyi oldu. Daha dikkat çekici. Zaten ekran beyaz. Kapalıp tekrardan açalım. Evet, müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Bir dahaki videoya görüşmek dileğiyle.